Bizon abi, saygılar. Bugünkü rakibin biraz korkunç bir rakip abi. Bir Presa Canario. İsmi Katil Presa Canario Doğrayıcı. Abi, Bizon abi. Sen bu köpeği umarım iki parçaya bölersin. Bunu 43'e katlar, ele diye duvara asarsın. Ben eminim abicim. Tamam Ecel, tamam. Bir şartla korsanın yerini bana söyle. Ben bu Presa Canario'yu burada yiyeyim. Doğrayıcıymış. Neymiş? Bunlar benim için hiçbir şey. Arenalar Fatih Bizon'u kimse dövemez oğlum. Kimse dövemez. Bu zamana kadar arenada yalnızca bir kişiye yenildim. O da arenalar Fatih Johnny. Bundan sonra kimseye yenilmem. Kimseye. Çünkü ben korsanı buluyorum. Korsanı arıyorum oğlum. Bundan sonra ben yenilmeyeceğim. Presa Canario da benden illa dayak yiyecek. Benim adım Doğrayıcı birader. Benim boşuna gözlerim kırmızı değil. Ben var ya arenaların doğrayıcısıyım. Arenaların korkunç ismiyim. Doğrayıcıya burada güç yetirecek kimse yok. Bu Presa Canario'dan kolay kolay kimse bir parça koparamaz birader. Sen bizon musun nesin? Ecel kim lan bu? Bana yeni bir rakip göndermişsin ama bu zamankinden biraz daha büyük bir rakip görünüyor. Ben Bizon'dan daha fazla rakip istiyorum. Daha fazla. Öldüreyim mi lan seni? Özür dilerim abi, özür dilerim. Bula bula arenalar Fatih Bizon'u bulmuşum. Bundan başka seninle dövüşecek köpek yok. Herkes senden korktuğu için. Herkes senden korktuğu için arenalar Fatih Bizon cesur. O kimseden dayak yememiş. Arenada bu zamana kadar onu yok eden bir köpek değil, yoktur. O yüzden arenalar Fatih Bizon bu sefer senin rakibin. Biliyorsun ya kendisi arenalar Fatih Johnny'den dayak yedi. Daha doğrusu berabere kaldılar. Çünkü arenalar Fatih Johnny de Bizon'dan. Yani güçlü değil de beraber. Güçlüleri beraber. Evet Doğrayıcı abi, lütfen hemen uzatmadan giriş yapalım. Ben acayip sabırsızlanıyorum. Hemen hemen dövüşünüzü izlemek istiyorum. Hayal ettiğim gibi pis bir adamsın Ecel. Pis bir adamsın. Sokak dövüşleri yaptıran köpek. Hiç sevmem. Neyse bakalım Bizon mu güçlüymüş yoksa arenaların doğrayıcısı korkuncu mu?
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında arkadaşlar Pitbull Bizon Azrail'le dövüşmüştü. Azrail'i fena halde paketlemiş. Yani onu fena halde paketlemiş ve dövmüştü. Ve ondan korsanın yerini istemişti. Korsan da Ecel'e git, Ecel'in istediklerini yap demişti. Ve bugün Bizon Ecel'in dediklerini istediklerini yapıyor ve bundan böyle sokak dövüşleri yapacak. Ta ki korsanın yerini öğrenene kadar. Çünkü Dalmaçyalı Ecel onu bir yere saklamış ve 5-6 tane maç yapacak Bizon ve neyse 5-6 tane maçtan kastım 7-8 tane de olabilir. 7-8 tane de maç olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle uzun uzun bir maçlar yapacak. Bakalım hangisi daha güçlüymüş. Arenaların korkunç doğrayıcısı mı yoksa arenaların Fatih mi? Arkadaşlar videoya geçmeden evvel lütfen ama lütfen kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hemen arkadaşlar giriş yapıyoruz. Videoya giriş yapalım. Bir de tahminlerinizi yazın. Korkunç Presa Canario doğrayıcı mı daha güçlü? Pitbull Bizon mu? Ben şayet bahisimi Bizon'a yatırıyorum. Çünkü ben zaten Bizon'un gücünü biliyorum. Onu bu zamana kadar yenen olmadı arenada. Bakalım doğrayıcı mı daha güçlü yoksa bu mu? Neyse arkadaşlar, ben fena uzatmayayım. Yoksa siz şimdi sinir oluyorsunuz bana, ne kadar giriş yapıyor Allah Allah diye sinir oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, hadi zevk görelim. Gel bakalım Bizon Efendi. Gel. Ne oldu lan? Benim üstüme yürüyemiyor musun? Yoksa benden korkuyor musun? Bizon Efendi, niye gelmiyorsun? Oo, geliyor bir de. Geliyor bir de. Geliyor. Devrirsene lan. Ha, devirdim. Geliyor bir de. Sen kimsin de lan? Kimsin de? Kim olduğunu sanıyorsun? Ben bir Presa Canario'yum lan. Presa Canario'dan daha güçlü hayvan mı var lan bu dünyada? Daha güçlü hayvan mı var? Benden güçlü hayvan yok lan bu dünyada. Benden güçlü hayvan yok. Ve Bizon'un başı dertte gibi görünüyor. <laughs> Bizon abi resmen dövüşemiyor. <laughs> Bizon dayak yiyorlar. Nasıl ya? Şaşırıyorsunuz hepiniz değil mi? Şaşırıyorsunuz. Şaşırın tabii, şaşırın. Doğrayıcıdan daha güçlü hayvan yok lan. Yok. Doğrayıcıdan daha güçlü hayvan yok bu dünyada. Arenalar Fatih'miş. Kim lan bu? Kim? Arenalar Fatih diye geziyor, artistlik yapıyor. Doğrayıcı lan benim adım. Doğrayıcı.
Doğrayıcı lan. Kimsin lan sen? Kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun? Bizon. Bizonmuş. Kimsin lan sen? Kimsin? Yeah. Sıradaki rakip. Bir koşmadan olmaz mı? Bir koşmasan olmaz mı? Lütfen ama ya. Sıradaki rakibimi getirin. Yedim. Bizon perto oldu resmen. Evet yedin ama. Ayva yedin. Arenalar Fatih Bizon'la kapışmak. Öyle basit bir köpekler kapışmaya benzemez doğrayıcı efendi. Boynuna saldırayım da bitsin işi. Lan ben koşa koşa ısırırım lan, koşa koşa ısırırım. Ben var ya korsanın yerini öğreneceğim lan. Kimseye kaptırmam lan arenalar Fatihliğini. Ne olan? Doğrayıcı gelmiş burada beni dövecekmiş de. Neymiş de arenalar Fatih'iymiş. Arenalar Fatih ünvanımı batimden alacakmış da. Neymiş ki? Oğlum benim adım Bizon lan Bizon. Kaptırır mıyım sana arenalar Fatihliğini? Kaptırır mıyım lan? Artist bir köpeksin ha. Senden hiç haz etmedim ama olsun, iyi bir köpek. Değilsin aslında, ne iyi bir köpek. Ben de dövüşe dövüşe. Ben de dövüşe dövüşe. Korsanı bulmaktan ne bileyim böyle kafayı yedim iyice. Neyse ama olsun. Benim adım Bizon lan Bizon. Bizon. Tamam mı? Oh, oh. Hayvan zor devriliyor. Zor devriliyor resmen. Ah, ah. Ve Bizon'un başı dertte gibi. Çekil lan Dalmaçyalı, sana saldıracağım. Bizon gel gel Bizon gel. Açılalım seninle şöyle gel. Yedim lan seni. Devrilse de lan yedim lan seni. Yedim. Bitti sen. Arena sırat. Bizon. Arena sırrı. Arena sırrı. Yedim lan seni. Yedim. Yedim lan seni. Sen kimsin de beni dövebileceksin lan? Sen kimsin lan? Kimsin? Aa, bu zamana kadar dövüştüğüm hiçbir köpeğe benzemiyor. Oh. Daha önceden senin gözlerin kırmızıya dönüyordu.
değil mi? Şimdi bak, benim gözlerim kırmızıya dönmüş. Aa, inanamıyorum. Gerçekten dönmüş. Gerçekten. Aa, herhalde. Ne sandın? Ben çok güçlüyüm. Kimse beni arenada dövemez. Sözüm vardı Dalmaçyalı Ecel. Korsanın yerini bana söyleyecektin. Bizon abi lütfen, biliyorum bana kızacaksın ama bundan sonraki maçı da kazanırsan abi sana yerini söyleyeceğim abi. Lütfen bundan sonraki maçı da kazan. Bu iş burada bitsin abi lütfen. Öf, tamam. Bundan sonraki rakibim kim? Bundan sonraki rakibim kim? Söyle. Şimdiden hazırlıklı olayım. Abi bundan sonraki rakibin kim bilmiyorum ama sanırım benim abim olacak. Çünkü seninle dövüşmeye birçok köpek korkuyor. O yüzden benim abim yarın sanırım seninle dövüşecek. Ben gidip birazdan araştıracağım abi. Bölüm bitecek o zamana kadar. Ben gidip araştıracağım. Sen de burada kal. Presa Canario'yu gönder gitsin. Sen burada bekle, ben gidip araştırayım. Yok, senle başka köpek dövüşmesini istiyorsa başka köpek dövüşsün. Yok, senden bir köpek korkuyorsa benim abim seninle dövüşür abi. Sen burada kal, ben gidip getireceğim. Tamam mı abi? Tamam lan tamam. Ben buradayım, Allah Allah. Oturuyor olacağım burada. Tamam abi. Sana o zaman saygılar. Oğlum, bu ne ya? Uf, söylemesem mi acaba? Söylemesem mi korsanın yerini? Ne diyorsunuz? Ben söylemek istemiyorum. Korsan orada açlıktan ölmesini istiyorum. Söylersem Ecel abi beni döver. Neyse ben gideyim bir Ecel abiden sorayım. Ecel abi izin verirse vermeme olur yok. Dese ki bırak dövüşleri yapsın ama verme korsanı. Öyle de olmaz ki ya. Biz ondan dayak yerim. Daha doğrusu Bizon abiden. Bizon abiden korkuyorum ya. Neyse Azrail abiye sormayacağım. Gideceğim. Bir köpek daha araştıracağım. Ondan sonra bir tane dövüşecek. Ondan sonra götüreceğim. Korsana onun yerini söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu günlerim gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon ve Presa Canario'ya kafes dövüşü yaptı. Arkadaşlar Presa Canario ismi doğrayıcı korkunç bir köpekti ve gerçekten de korkutucu ve psikopat bir köpeğe benziyordu. Ve şimdi Dalmaçyalı gitmiş bir rakip bulmaya. Biliyorsunuz Bizon korsanı kurtarmak için dövüşüyor. Bakalım sıradaki rakibi kimmiş? Korsanı kurtarabilecek mi? Yoksa neler olacak? Gelen bölümlerde görüşürüz. Arkadaşlar şayet bu videonun hemen gelmesini istiyorsanız videoya aşağıdan like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve Yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.